Mutfağıma hoş geldiniz değerli izleyicilerim, sevgili takipçilerim. Bugünkü tarifim kahvaltılara, çocukların beslenme çantasına çok yakışacak pamuk gibi şekilli bir poğaça tarifim olacak. Hemen tarifime geçiyorum. Tarifime geçmeden önce beni hangi illerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Bu şekilde sizlerle iletişim kurmuş oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Hemen poğaçamı nasıl yaptım anlatıyorum. Yoğurma kabına bir paket kuru maya alıyorum. Bir yemek kaşığına denk geliyor. Dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 2 çay kaşığı tuz ekliyorum. 2 su bardağı ılık süt ekliyorum. Bir tane yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve 4,5-5 su bardağına yakın un ekleyip yumuşak, ele çok yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuruyoruz. Bu miktarı markasına göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde dediğim gibi çok sert olmayan yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuruyoruz. Bir tahta kaşık yardımıyla elimi hiç sürmeden önce tüm malzemeyi birbiriyle güzelce karıştırıyorum. Hamur ağırlaşmaya başladıktan sonra elimle yoğuracağım. Tüm detayları ile göstermeye çalışıyorum. Yine de sormak istediğiniz sorular olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Pürüzsüz kıvamlı güzel bir hamur olana dek yoğuruyorum. Masaya ya da tezgaha almadım. Leğenin içinde yoğurup sıcak bir ortamda yarım saat kadar, serinse 45 dakika kadar üzerine bir örtü örterek dinlendiriyoruz, mayalandırıyoruz hamurumuzu.
Dediğim gibi 4,5-5 su bardağı arası un gitti bende toplamda. Bu miktar belki 5-5,5, 6'ya kadar çıkabilir. Yumurtanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre, unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Yoğurma aşaması önemli. Kıvamı bu şekilde. Hamurum yarım saatin sonunda güzel mayalandı. Kabardı gördüğünüz gibi. Masaya alıyorum ve eşit parçalara böleceğim. İstediğiniz büyüklükte poğaçalar elde edebilirsiniz. Altına ve üstüne un serptim. Hamurumu iki eşit parçaya böldüm. Rulo bir şekil verdim. Ve şimdi bir bıçak yardımıyla ya da hamur kesici yardımıyla eşit parçalara bölüyorum. Bezeler oluşturacağım. Bezelerimi hemen açmaya başlıyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bezemin altına ve üstüne un serpmeyi unutmuyorum. Bu arada diğer bezelerimiz de dinlenmiş oluyor. Tepsi mayası yaptıracağım için bu aşamada dinlendirmedim. Hemen açmaya başladım. Daha sonra dinlendireceğim. Şeklimi verdikten sonra.
Bir kenarına peynir ekledim. Beyaz peynir ezmiştim ben çatalla. Dilediğimiz miktarda dilediğimiz peyniri kullanabiliriz. Ve böyle bir aparat yardımıyla çizikler oluşturuyorum. Aparata şart değil, bıçakla da minik minik böyle çizikler oluşturulabilir. Şeklini veriyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine diziyorum. Tüm bezelerime aynı işlemi uyguluyorum. İsterseniz şekil verdikten sonra tereyağı da sürebilirsiniz. Her iki şekilde de denedim ben. Tereyağlısı çok daha güzel oluyor. Ve şekiller de tam olarak belirgin olmuş oluyor yağ sayesinde. O yüzden bu aşamayı da sizlere göstermek istedim. Her iki seçeneği de görün istedim. Ayırdığım yumurta sarısını üzerine sürüyorum. Fırında 5-6 dakika kadar düşük ayarda mayalandırıyorum. Daha sonra 180-190 derece arasında altı üstü pembeleşinceye kadar kızartıyorum, pişiriyorum. Öncesinde şekilleri belirginleştirmek için bıçakla biraz daha çizik atıyorum. Dilerseniz siz de benim yaptığım gibi yapabilirsiniz.
Dediğim gibi fırında düşük ayarda bir 5-6 dakika beklettim. Gördüğünüz gibi tepsi mayası olmuş oldu. Daha sonra alt ayarı açıyorum. 7-8 dakika alt ayarda hafif biraz daha kabarıyor poğaçam. Daha sonra alt üst ayarda açıp pişiriyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Bu harika poğaçayı kesinlikle sizlere öneriyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerimden haberdar olmak isterseniz bildirim zilini aktifleştirebilirsiniz. Videomu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. İç dokusunu da gösterip videomu tamamlayacağım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.